Hepinize merhaba dostlarım, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Kore build'i videosuyla sizlerle birlikteyim ve bu videodaki konuğumuz Udyr arkadaşlar. Tank Udyr'ı sizlere göstereceğim. Tank Udyr dediğime bakmayın, ilerleyen aşamalarda bu değişiyor. Sadece tank olarak oynamıyorsunuz. Araya farklı şeyler de ekliyorsunuz. Onları zaten ekledikçe görmeye başlayacaksınız build'imizin şekillenişini ve karakterimizin güçlenişini. Şimdi burada alternatifimiz karşıda Graves olduğu için köz bıçak da olabilir. Öte yandan dolu kılıcı da olabilir. İkisi de çok fazla işimize yarıyor. Biz açıkçası burada dolu kılıcı tercihinde bulunalım. Dolu kılıcı ile birlikte oynayalım. Sizlere bu şekilde göstermiş olayım. Kırmızı güçlendirme başlangıcı yapacağım. Udyr'in iki alternatifi var. Biri Artçı Şok'la oynadığınız ve ilk etapta W fulllediğiniz, ilk etapta demeyeyim de R'den sonra W fulllediğiniz. Bir de ikincisi var. R'den sonra E fulllediğiniz. Biz ikincisini yapacağız yenilmezle birlikte oynadığımız için. Bu build'de ana ürünümüz yenilmez arkadaşlar. Kondisyonumuz ve gözü karamız mutlaka olmak zorunda. Rakipte kitle kontrolü var zaten. Bundan etkilenmemizi azaltmamız gerekiyor. Sadece bir level'da Q açıyoruz. Ardından arkadaşlar diğer yeteneklere yöneleceğiz. E'mizi fullledikten sonra W'muzu fullleyeceğiz en son. Bununla birlikte bitmiş olacak. İki defa ultimize vereceğiz biraz sonra. Ardından E'mize vereceğiz ve 4 levelle birlikte baskınlara başlayacağız. 4 level olmadan baskın kuvveti çok fazla olmuyor karakterimizin, bilginiz olsun. Ghost'la birlikte oynuyorsunuz. Yine bu da aklınızda bulunması gerekiyor. Ana eşyamız burada. Neredesin sen? Şu olacak. Buzateşi eldiven. Önerilen eşya olarak gözükmüyor farkındaysanız ama çok çok etkili. Onu da söylememde fayda var. Bu arada çok fazla can kaybettim. Bu kadar can kaybetmemeliydim. Şöyle şuna çarpımızı atalım.
Aptalları avla.
Seri seri orman kamplarıma dönmeliyim ki karakterimiz güçlensin.
Onları doğaya
Hadi bakalım. Kuşlarıma yöneleceğim. Bir tane potumu kullanacağım. Bu adam burada. <clears throat>
Tepelerini.
Çok ters bir yere çektin ya onları. Adamın çarpının bulunması da kötü oldu. Bizim orta koridor bakacak mı bu adama?
Biz hayatımızı
Yani bot lane buraya baksa çok tatlı bir skor var burada.
Gözünü dört aç.
<clears throat> Çok geç fark ettiler maalesef. 2 saat orada dans ettik adamla. Adam bizden bir tane kamp almış oldu. Çarpın bekleme süresinde olmasaydı onu hayatta vermezdim de yapacak bir şey yok. Adam da çok değişik bir rotasyon izleyerek zaten bu sayede gelmiş.
Zayıfları kül et.
Şimdi o adamla Scuttle'da karşılaşırsak diye çarpımız elimizin altında bulunmalı. Bir tane daha RM verdim. Buradan ilerleyeceğim direkt Scuttle'a.
Biz hayatın sözcüsüyüz.
Güzel. O da alt Scuttle'ı alacaktır. %90 falan öyle düşünüyorum.
Atılmaya hazırız.
Peşinden bunumuzu da alalım.
Kanımız kaynıyor.
Sonrasında da buradan bu arkadaşımıza yönelelim.
Dikkat.
Hani şu an baskın atabilecek en rahat koridor bot lane gibi. Umuyorum ölmezler o site'da. Onlar da bayağı bir yakın fightlamışlar.
Yerin için.
Çok güzel oynadı Pyke orayı. Süper. E'mizi açtık. Ben şöyle buraya doğru bir yürüyeceğim.
Ruhlarımız bütünleşti.
Okey. Ölmeyiz umarım bu site'da.
Ruhlarımız bütünleşti.
Burası sıkıntıydı.
Ruhlar gözlüyor.
Bu adamın da tutuşturu yok. Devam edemiyorum Yasuo'cum. Orada Zoe'nin E'sini yediğimiz için. Zoe Farm'da çok geride.
Biz hayatın
Bu sanırım alınabilecek en güzel haberlerden biri. Bayağı aksiyon dolu başladı oyun.
arındıranlarız.
Şu an hiç canım yok.
Çağırıyor.
Yapma be. Canım olsa yardımcı olacağım da sıfır canım yani şu an. Kötü oldu bu pozisyon bizim için. Şimdi ilk etapta çizmemi tamamlayacağım. Ninja tabii bizim için önemli. Bu oyun bazında Ninja tabii daha çok işimize yarayacak. AD karakter sayısı fazla. Bir de yaptığımız build'de yine çok işimize yarayacak bir şey var. Riven burada ne yaptı? Onu anlamaya çalışıyorum. Boş boş bir yürüdü gitti geldi, değişik bir şeyler yaptı.
İleri
Ben şu bota ineyim. Bottan ekmek yeriz bence. Bir de Score Graves'a gitti üzücü bir şekilde.
kuvvet doluyuz.
Oo, adamların burada vision'ı varmış.
Rakip takım birbirini takip ederek oynuyor. Şuna çarpımızı atalım.
Kuvvetime yön ver.
Güzel. Ultimize veriyoruz. Güçlenmeye devam ediyoruz. Çok iyi. O birazcık şov. O kadarına gerek yok bence. <clears throat> Hareketlenirse cezalandıracağım da bizim Yasuo daha bir çok kaşınıyor gibi şu an. Şurayı itelim ya. Güzel. İyi, oradan bir tane asist çıkartmış olduk. Yasuo sayesinde ondan güzel beslendik. Şimdi kırmızı güçlendirmemizi de çıkartalım. Çok iyisiniz çocuklar.
Ruhumuz özgürce uçmalı.
Ben de geliyorum bu sayda. Merak etmeyin. Tamam, kesti bizimkiler. Aa, adam gitmeden tutuştur attı.
Tetikte ol. Yolculuğumuz devam ediyor.
Güzel adam. Oo. Bu buraya geldi. Buraya yardım var mı?
Tek vücut.
Neyse, en azından bunu aldık. Hemen bir de burada bunu çıkartırsak daha tatlı olur bence.
Yolculuğumuz devam ediyor.
Çarpımız da yok. Hadi hayırlısı.
Yine de seni
<laughs> Çarpımız yokken bu pite soktum. Adamlar da 4 kişi toplanıverdiler ya. Çok çabuk yetiştiler bu sayede. Bu kadar hızlı yetişmelerini inanın beklemiyordum. Yoksa o ejderi kesinlikle takımı başlatmazdım. O kumara sokmazdık yani. Neyse. Toparlarız, dert değil. Bulut ejderi benim için çok önemli bir ejderdi. Bana hareket hızı vermesi bakımından lazımdı. Talihsizlik, bir takım talihsizlikler Graves oradan skor aldığıyla kalmış oldu. Top lane'imiz ne yapıyor? Bir skor almış. Farmda geride. Toparlar.
Karşı duran.
Bot lane'de autofill AD carry'miz olmasına rağmen bence şu an iyi durumda götürüyor. Bir de bizimkilerin spellleri yoktu. Hani adamlar eşya ile geldiler. Spellleri vardı. Hemen faydalandılar onlardan.
An.
Hemen şu arkadaşı alalım.
Karakterin <laughs> animasyonları çok tatlı böyle vururken. Şimdi rework yiyecek ya. Bu arada reworklenmiş halini böyle çok beğenemedim. Görsellerini paylaşmışlar, birkaç tane alternatif görsel. Bana böyle bir farklı geldi. Bir Udyr'ı hissettirmedi bana, anladınız mı? Bilmiyorum siz de o hisse kapıldınız mı ama.
Rüzgar ve ateş.
Acaba dedim alamet bitinde olabilirler mi? <laughs> Harbiden adam gitmiş alameti almaya başlamış. Kimin üzerinde şu an alamet onu göremedim. Top lane'lerin üzerindeymiş.
Sınırsız bir kuvvet.
Eş yanaşsın. O sayda direkt girerim ben bunların üzerine. O Graves mid'de. Bir de koşacağız.
Kuvvetime yön ver.
<clears throat> Reisim büyüksün. Allah'tan ultisini kullanmıştı adam. Çok cins bir kompozisyonları var. Rahatsız edici. Hiçbir şey elde edemiyorum. Orta koridora geldim mi darlanı veriyoruz direkt. Adam şu an bir de ilk eşya gitmiş Umur'a tamamlamış. Vision'ı tamamıyla elinin altına almak adına. Yani burada saygı duyup çıkmaktan başka bir şey yapamayız. Şu an şuradan şu parçayı aldım mı? Bir de üzerine bunu aldım mı? Bir de üzerine tarayıcımı aldım mı? Bence çok daha rahat edeceğim. Yasuo'ya asla yardım edemiyorum ya. Asla. O koridora gittim mi mutlaka Vision oluyor orada.
Ruhlarımız bütünleşti. Gözünü dört aç.
Yapma be gözüm be. Adam direkt tutuşturu yapıştırı veriyor kafamıza.
Kanımın ateşi.
Pardon reisim.
İrademizi güçlendirmeli.
Bunu tutuşturu yok. <clears throat> Diyorum ya, asla burada bir şey elde ettirmiyorlar. Burayı çok güzel bir şekilde kapatmayı başardılar. Hani kitle kontrolü eksiği burada hissettiriyor. Bir de engage atmama engel olabilecek karakterler büyük problem. Ben gidene kadar 50 defa dürtmüş oluyorlar bizi zaten. Ama Pyke kapatırsa burada bir şeyler yapılır. Yani Zoe'ye çok fazla cevap verdirtmeyeceğiz zaten. O konuda sıkıntı yok. Abi Pyke. Neyse, Yasuo kesti mi? Yasuo'ya da gitmedi skor. Top lane'e alamet bırakılmış. Riven 3-0. Bayağı iyi kartopu şu an. Yalnız ben böyle ekmek yiyemeden devam edersem hoş olmayacak burası bizim için.
Kuvveti.
Bir kafa daha attırmam. Riven yetişti bu sayede.
Zayıfları
Graves'ın üzerindeki shutdown'u almamız lazım bu şekilde. Şu an dış kulelerin çoğunu aldı adamlar.
muazzam.
Bir dahaki ejder'de Okyanus. Benim için çok önemli. Özellikle tank udyr oynarken gerçekten çok önemli. Bota baskına gitmek istiyorum. Bot çok pushlu. Top'a gitmek istiyorum. Top aynı şekilde çok fazla pushlu oluyordu. Orta koridora gidebiliyoruz bir tek. Orta koridora gittik mi de Graves da orta koridorda bekliyor. Diğer pushlayan koridorlara gitmektense orada takılmak onun daha kolayına geliyor. Şimdi tekrardan Ejder pitine kalabalıklaşacaklar. Oo, bizimkiler bence çok sıkıntı bir zamanda base'e gittiler.
Ruhlarımız bütünleşti.
Ah. Yapma be.
Sınırsız bir
Tamam, Yasuo kesti, güzel.
Teşekkürler.
Güzel. Oh be, dünya varmış. Adamı burada bir geri düşürmemiz lazımdı. Bu darbeyi vurmamız gerekiyordu adama.
Dişlerin ve pençemle.
Güzel görüşlü oynuyor ha. Görüşsüz oldukları hiçbir zaman bilmiyorum. <clears throat> Graves'un üzerindeki shutdown altında bende kaldı ya. Daha bir güzel. Ben ilerleyen dakikalarda tanklaşacağımı biliyorum. Yani her türlü iş yapacağımı biliyorum karakterin. Onun rahatlığı var artık. Ama Okyanus'u kaptırmak kötü oldu. Okyanus ejderi kesip nasıl Okyanus ruhu çıktı? <laughs> Normalde Hex ruhu olarak gözüküyor ama Okyanus ruhu falan var. Garip. Riot yapıyor bu iş. Şimdi bu eşya da bitti. Geldik donmuş yüreğe. Bu Graves'ı oyundan keseceğini düşündüğüm eşya. Ki bu build'imizde de zaten bu alınıyor. Bunu aldıktan sonra karakter o kadar fazla güçleniyor ki anlatamam sizlere. Şu an burada hiçbir şey yapamayız. Yani adamlar 4 kişiler, mutlaka Riven'a ihtiyaç var.
Biz hayatın sözcüsüyüz.
Ya oyun arama döndü ya. Cidden oyun arama döndü. Ah eşah. Onu da kaybettik. Sayılar iyice azaldı burada. Adamlar 5 kişi buraya geldiler. <laughs>
Resmi
Çok güzel takip ediyorlar birbirlerini ya.
Larım
Oo. Direkt adamın da kritik yiyeceği noktaya denk geldik. Çok güzel ya. Hani burada bence bunu aramamamız lazımdı. Side lane'lere dağılmamız gerekiyordu. Adamlar burada çünkü bu savaşı istiyorlardı. Ellerinin altında da öyle bir kozları var. Kitle kontrolü kozu var. Zoe'den faydalanıyorlar bu sayede. O Ashe ultisi kaçmasa burada Graves skoru bedavaydı. <clears throat> Neyse toparlayacağız. Şu an 17 skorda 2 skor katkımın olduğuna bakmayın. <laughs> Tekli koridorlar çok fazla skor aldı o yüzden. Ashe burada ölür.
bize kim karşı durabilir? Çok mükemmel.
Ah. Ciddi diyorum, birbirlerini çok iyi takip ediyorlar adamlar. Bu serisinden almamız lazım.
Kuvvetime gönder.
Bak side lane'lere dağıldılar şimdi. Lucian orayı pushlamaya başladı. Şimdi alamet burada çok dikkatli kullanılması gerekiyor. Adamların burada vision olduğunu biliyoruz. Yeniden oyunu arama çevirmeye çalışıyorlar. Ve bunu yapmamalıyız işte. Bunu yapmalarına izin vermemeliyiz. Side lane'lere dağılmalıyız. Ashe güzel bir şekilde pushladı. Buranın da pushlanılması gerekiyor.
Fıçıları getir.
Yapma be. Değilse çok tatlı olacaktı.
Sınırsız bir kuvvet.
Ejder öncesinde yine çok güzel kapandılar. Yine cevap veremiyoruz. Yine cevap veremiyoruz arkadaş. Ne iğrenç bir durum ya. <laughs>
Biz hayatın Sözcüsü.
Bari şunu keselim.
Biz hayatın sözcüsü.
Pyke'a yetişebilir miyiz burada? Oo, saygılar hocam.
Küllere.
Artık canımızı sıktınız. Yeter artık. Buraya da bakarsa bizimkiler çok çok tatlı olur. Bak GP burada.
Atlıyor. Ruhlarımız
Çok iyi. Bizim çocuğu yine de kesmeyi başardı adam ya. Şunu artık bırakmam gerekiyor. Sonra adamlar bu sayede bile uğramıyorlar. Yani sadece oyunu arama çevirdikleri için.
mükemmel olur.
Güzel. Bot kulesinin alınması haliyle bize baronu getirecek. O yüzden önemliydi. Oo, bir de buraya da kafa attı. Tutmaya da kimse gitmedi.
Bize kim karşı durabilir?
Çok iyisin. Güzel.
Bedeni,
Cebimizde güzel bir gold oldu. Aha, burada adam var.
yolculuğumuz devam ediyor.
Şimdi burada W'muza vererek devam ediyoruz arkadaşlar. Son geliştireceğimiz şey W'muz.
Var.
1900 gold'um var. Adam yokmuştu. Enti diyoruz.
Engelleri yok et.
Yukarıda elemanlar var. Güzel dağıldık bence köşelere. Eş bizim için baitleyecek mi?
Sınırsız bir kuvvet.
Kaç kaç kaç. Adam buzulla birlikte oynuyormuş.
Benim burada artık base atmam lazım. Bu kadar para varken bu site'da duramam. Zararımız olur. Hemen donmuş yüreğimizi alalım. Pink ward'umuzu alalım. Bu şekilde hayatımıza devam edelim. Core eşyam bitti. Mana sıkıntım yok. Zırhımız 224'e çıktı. AD şampiyonlarından korkmamıza gerek yok. Zoe için mutlaka bir MR eşyası alacağım üzerime. Ki şu da birazcık veriyor ama çok yeterli değil.
Mükemmel uyum.
Pyke'a devam etmek isterler mi?
Yolculuğumuz
Çok güzel. Buradaki double da bizi rahatlattı. Şimdi dediğim gibi W fullleyerek devam edeceğiz. W bizim için önemliydi.
Yıllarımız
Bir yerden sonra dediğim gibi karakterimin toparlayacağını da sizlere söylemiştim. O raddeye kadar sabretmem gerekiyordu. Erken oyunda yine skor çıkartırdık. Emin olun bir yerlerden çok rahat skor çıkartırdık ama genelde koridorlar pushluydu. Pushlu olanlardan da bir şeyler yapabilmeniz çok zor oluyor. Can barım çünkü çok fazla değil o aşamada.
kısa bir meditasyon.
Ejder'e yönelelim. Şimdi dostlar bu da bittikten sonra fazlalık canımızı biz yetenek gücüne dönüştürmek istiyoruz. Bu noktada da hemen şu yetenek gücü eşyalarından uğursuz korumaya başlayacağız. Ama ilk başta can barıyla başlayacağım bunu da. Çünkü can barım 2400'e yeni çıktı ve bu yeterli bir can barı değil. Hex ruhu bizim için çok önemli. Hatta en önemli ruh. Bunu almamız mutlaka lazım. Asla salmamamız gereken bir ruh.
Karşı
Takım yok musunuz burada kimse?
Arındıran öte.
Ah, attım son anda çarpı. <laughs> Çarpı atamadım da benim şey öldü. Anka alevini öldü. Adamın da o sırada şeyi yokmuş. Yeteneği yokmuş. Zoe bu arada bize tutuşturdu attı. <laughs> Baron'a yönelecekler tabi burada. Bunu mutlaka savunması gerekiyor bizim takımın. Savunabilirler diye düşünüyorum ya. Ashe, Riven, Yasuo. Burayı tutmanız lazım çocuklar. Çok hızlı alabilirler şu an bunu. Aa, daha 6K'daymış canı. Çok güzel.
Şunu kesmeniz lazım.
Bana katılın.
Şu olay şu. Hop, Baron Pyke'da kaldı, harika. Çok güzel.
Tüm
Çok yakındı bu arada. Aşırı yakındı.
Katliam.
Taptaki minyon dalgasına koşu verelim.
alevin kalbine
W fulllemeye devam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
atalarım
Biraz önce Anka'nın aleviyle çaldığım ejderdeyim şu an. <laughs> Pıtı pıtı vurarak kuleyi düşürmeye çalışmaca.
arındıran ateş.
Baron güçlendirmesinden faydalandırarak burada olabildiğince kuleyi tahrip etmesini istiyorum kaynakların. İki kişi bu sayede yolladılar. Yapacak bir şey yok. Neyse, baron güçlendirmesinden yine de faydalandık burada.
Buraya kadar.
Yolculuğumuz devam ediyor.
Takımından biri katledildi.
Büyük dikkat.
Güzel, top kule de geldi. Ben bir resetleneyim. Şuradan bu arkadaşı satıyoruz. Inflank değneğimizi alıyoruz. Üçüncü eşyamıza doğru yöneliyoruz. Güzel bir su ultisi geldi burada.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Güzel.
Bir rakibi katlettin.
O Zoe'yi asla ama asla bırakmazdım.
Bekçi.
Şimdi 1,5 dakika sonra ejderimiz geliyor. Koridorların çoğu puşlu. Bu bizim için en güzel haber.
Kaplumbağanın bir kalbi. Kuvvetime yön ver.
Çok güzel.
Wow wow wow. Hayır hayır hayır. Buna da yetişiriz. Gel. Ah, yetişemezmişiz. Yeniden koşuyorum. Hadi hadi Udyr'ım. İşte bu. <laughs> Güzel. Bu oyunu bitirdiğimiz yer bile olabilir. Tertemizdi. Gayet güzel. Tank udyr dediğim gibi erken oyunda yine iş yapardık. Ama erken oyunda genelde koridorlar pushlu olduğu için gidebileceğim tek yer orta koridordu. Oraya da gitmeye çalıştım zaten elimden geldiğince. Hayır, kimse de önüme geçmedi. KDA bozuldu. Bizimkiler de oyunu bitiriyor. GG. Güzeldi arkadaşlar. Ormanda tank udyr'de bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.